Sen de parolalarında böyle doğum tarihi ya da böyle bir iki üç dört mü kullanıyorsun? Bence yanlış yapıyorsun. Gel bunu birlikte güçlü bir hale getirelim. Öncelikle karmaşık birkaç tane kelime bul. Mesela bir kitabı okuyorsundur. Kelimeleri kitaptan seçebilirsin. Daha önce kimsenin tahmin edemeyeceği bir yapı kurabilirsin. Daha sonrasında parolanın içerisine özel karakterler, sayılar, alt ve yıldız şeklinde karakterler ekleyebilirsin. Bu genelde saldırganların parolayı çözmeye çalışırken en çok zorlandığı konulardan bir tanesi. Bir parola buldun. Sana göre çok güçlü. Bunu birçok uygulamada kullanmak istiyorsun. Her uygulamaya farklı parola girmek istemiyorsun. Şöyle bir şey yapabilirsin. Uygulamanın baş harfini parolanın sonuna ekleyebilirsin. Mesela cat işte kadınlara alt i, cat kadınlara alt f şeklinde her uygulamaya özel parola oluşturabilirsin. Bunları yaptıktan sonra parolanın çözülmesi artık zor hale gelecek. Tabii bir unutmaman gereken konu daha var. Parolanı oldukça uzun tutman gerekiyor. Ha, gözün korkmasın, parolanı unutabilirsin. Bir yere kaydetmen yeterli olacaktır senin için.